Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kuzenimle beraberim.
Merhaba.
Video çekeceğiz şimdi. Evet ya da hayır videosu çekeceğiz. Çok istemiştim bunu çekmeyi birisiyle. Aslında diğer kuzenimle çekecektim ama nasip olmadı. Çünkü daha gelmediler vesaire. Antalya'ya gidecekler. Sonra çekeriz onunla. Ve evet arkadaşlar, bu videoya beğenirseniz like atmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdi videoya geçiyoruz. Evet, King Deniz de YouTube kanalı var. Ona da bakın. Onunla beraber sorular hazırladık. Onun da videosunu bundan sonra çekeceğiz. Şimdi sorulara başlayalım.
Başlayalım.
Benim telefonumda evet hayır var. Onun da telefonunda evet hayır var ve birlikte beraber cevaplayacağız. Evet mi hayır mı? Birinci soru. Annene yalan söyledin mi?
<laughs>
Evet. Neden, nerede yalan söyledim onu da açıklamamız lazım. Videonun formatı bu. Anneme nerede yalan söyledim?
Ben unuttum.
Arkadaşımla geziyordum. Okulda ödev yapıyorum demiştim. Klasik yani. Devam ediyoruz.
İkinci soru. Hiç osurdun mu? Büyük bir ortamda hiç osurdun mu?
Maalesef.
<laughs> Maalesef. Dın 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 dın.
Evet, osurdum. Havalimanında <laughs> gelirken.
Arkadaşlar gazınız gelebilir.
Ama acayip utanmıştım. Ama çıkıyor, ne yapalım arkadaşlar yani. Patlamaktan iyidir, öyle değil mi? <laughs>
Yani <laughs> arkadaşlar ben de annemden para almıştım. Neyi, dondurma falan almayacağımı söylemiştim ama dondurma almıştım.
Oha. <laughs> Ne yaptın kız?
<laughs>
İkinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Osurdun mu? Yani toplum büyük bir yerde hiç osurdun mu? Büyük bir yerde hayır.
Yalan atma. Yalan atma.
Yalan değil, hayır.
Yalan. Evet.
Asla yapmadım büyük bir toplumda.
Gazım geldi olsun.
Ay evet, yaptım. Yaptım evet.
Gazım geldi osurdum.
<laughs> Havalimanında daha gelirken bu sene 2 gün önce yaptım.
Ha doğru.
Ama şimdi hatırladım.
<laughs> Üçüncü soru. Okuldan hiç kaçtın mı?
Asla.
Hayır.
Ben yapamam.
Arkadaşlar zaten kaçmak mümkün değil.
<laughs> Asla arkadaşlar.
<laughs>
Evet, Türkiye'de zaten hep koruma falan oluyor değil mi kapının önünde?
Evet.
Bizde öyle olmuyor da hani bizde de belge lazım oluyor. Yani böyle izin belgesi lazım oluyor. Ben de onu hiç yani yalan söylemeyi sevmediğim için kaçmam ve eğitimi sevdiğim için hiç kaçmadım zaten. Siz de yapmayın arkadaşlar. Dördüncü sorudayız şimdi arkadaşlar. Altına yaptın mı? Maalesef evet.
Küçükken herkes yapmıştır.
Küçükken büyükken de yapılıyor. Yani
Ben küçükken yaptım.
evet. Ailelerimiz diyorsan büyüksün altını niye yapıyorsun ama yapıyorsak yani geldiğini bilmiyorsak yapıyoruz işte.
Uyurken çok oluyor.
Hayır, ben dururken değil, ben de günün içinde.
Ben uyurken yapmıştım. Sıra 5. soruya geçelim. Büyük bir şehirde kayboldum mu?
Evet.
Ben de kayboldum.
Ben diğer kuzenimle kaybolmuştum. O da onlarla da vloglar gelecek inşallah. Gelirlerse tabii ki Antalya'ya gidiyorlar onlar.
Anlat, nasıl kayboldun?
Annemgil bir arkadaşını gördü. Biz de denizden geliyorduk. Didim'deydik. Didim'de güzel, onu da seni çekeceğim. <laughs> Didim'den geliyorduk. Yani sahilden geliyorduk şehre doğru. Halamın evine gidiyorduk. Aynur halamın evine. Adını söyleyeyim dedim çünkü ne bileyim belki ileride o da çekeriz bir şeyler. Belki. İşte sonra onların yazlık evine doğru gidiyorduk ama kaybolduk. Sonra da bir şekilde ben evin adresini hatırlıyorum. Kafamda tutmuştum. Bulmuştuk sonra. Öyle kaybolmuştuk.
Ben de bilmediğim yere gitmiştim. Geri dönüşünü bulamadım, orada kaldım.
Aynen.
<laughs> Sonra geldi biri beni almaya. 7. soru.
Dur, 7. sorumuz. Hiç kaza geçirdin mi? Evet.
Ben de evet.
Bacağım.
Başımı yarmıştım. 4 tane dikiş yemiştim öyle.
Bana araba çarpmış arkadaşlar. Acıyın bir like atın ben. Aileni hiç rezil ettin mi? Yani ben bazen çok agresif ve sinirli olabiliyorum. Evet, daha demin ettim.
<laughs> Ben nasıl ettiğimi unuttum. Ama ettim.
Annem ısır yala hiçbir şey yapma videosunu yanlış aldı. Ben de diyorum yanlış anlayın, sapık sapık konuşmayın dedim.
<laughs>
<laughs> Tüm rezilliklerimiz ortaya döküldü. Rezillik ayol. Çok.
8.
Hiç. Ha.
soru. Hiç kavga ettin mi?
Vurmak, dövüşle falan mı?
Kavga, dövüş.
Dövüşle mi yoksa sözle kavga mı? Hani böyle arkadaşınla mı kavga ettin mesela, böyle küfür falan?
İkisi de.
Evet.
Çok güzel. Çok iyi ilerliyoruz. Arkadaşına hiç yalan söyledin mi? Açık duruyor zaten.
Evet. Allah.
Herkes bir kere pembe yalan da söylemiştir.
Ben siyah yalan da söyledim yani. <laughs> Yani ben geliyorum, evet yüzmeye geleceğim. Sonra gitmedim tüm gün, hiçbir şey de yazmadım. Gelmeyeceğim falan diye sonra gitmemiştim, ekmiştim onlara. Of canıma değsin.
Ben de yalan söylemiştim.
Şaka yapıyorum, canıma değsin demek istemiyorum da ama o gün gerçekten istemiyordum. Bacağım ağrıyordu falan. Bir hafta önce zaten oldu. Öyle işte. Yalan uydurdum hep bir şey böyle. Yap gelemem, yok bacağım ağrıyor falan. Evet, ne, diğer soruya geçelim. Ben...
10. soru. Hiç polislik oldun mu? Zın, zın. Ne yaptın?
Evet. Arkadaşım beni polise vermişti. Ama onu hala çok seviyorum arkadaş olarak. Nedense. Yani insan olarak seviyorum.
Ben ne zaman?
İnsan sonuçta. Sana da sevgilerimi yolluyorum. <laughs> Ne alaka?
Arkadaşlar 11. soru. Ailenden izinsiz bir şey yaptım mı demeden önce arkada da benim kardeşim var. <laughs>
<laughs> Ben yaptım ya.
Şimdi izinsiz. Yap.
Ben yaptım be.
Evet.
Yaptım yaptım.
Elbet yapmışız.
Evet yaptım. Facebook hesabımı <laughs> izinsiz açtım. Kendimi 24 yaşında olarak kaydetmiştim. 13 mi 20 mi falan. Sonra o hesabım kapandı. Hesabımın şifresini hatırlayamadım. Öyle işte. Sen?
Ben yapmışımdır ama küçükken yapmışımdır, hatırlamıyorum.
Ha.
Şimdi 12. soru, 42 ne lan? 12. soru. Hiç evcil hayvan aldın mı? Hayır. Ay evet'e basacaktım.
Zaten kuşumuz var.
Hayır. Hayır, asla olmadı.
Arkadaşlar bizim bir tane tavşanımız vardı.
<laughs> Olmadı.
Sonra ben onu amcama verdim. Sonra da bir tane kuş aldık. Onu besliyoruz şu anda bizde. Bir tane de kedi almıştık.
Çabuk çabuk.
O kadar.
12. soru, 13. soru pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. 13. soru benim aklıma gelmişti. Küçüklüğümden beri yaptığım şey. Hiç sihir yapmayı denedin mi? Sihirli Annem izleyip seninle yaptığın hiç böyle hareketleri yaptığını denedin mi? Evet.
Bence de evet. Harry Potter'a özenmiştim bir kere, böyle böyle şeyler yapıyordu.
<laughs> Ne diyorsun?
Kaçtayız? 14. soru. Hiç para çaldın mı? Aa.
Annemden 2 euro, 2 euro aşırmıştım.
Ben de söyleyeyim. Kardeşimin kumbarasından
<laughs> Sen... Hı?
para çalmıştım.
15. soru yok be. 14, 15. Sorudayız arkadaşlar. Şimdi ben soruyorum. Yaşından büyük mekana gittin mi? Düğün salonu sayılmıyor zaten, davetli ama hayır, böyle bağırma falan hiç hayır aslında. Şimdi arkadaşlar 16. Sorumuza geldik. İçki içtin mi?
İçki diyor ama şarap değil.
Evet, şarap, içki, şarap da içki. Evet, ben içtim, ben içebilirim.
Hayır.
Şimdi niye diyorsanız Aleviyim ben. İçebilirler. Sorun yok.
17. sorumuzdayız. Sigara içtin mi? Hayır.
De istedim, çok stresliydim, istedim yani başka çıkış oldu ama asla içmedim.
Instagram'da fake hesap açıp gizliden birini takip ettin mi?
Hayır, asla. Yapmam böyle şeyler. İstersem kendi hesabımdan full takip ederim. <laughs> Engellediyse ne alaka, nasıl takip edeceğim?
Bir hesap yeter.
Neyse devam. Yüksek bir yerden düştün mü? Oh belamı versin, evet. Yani yüksek bir yerde sarılmaz ama evet, hayır gösteriyorum. Evet.
Evet.
Düştüm, dizimi incittim. Allah benim belamı versin.
Ben düştüm, gözümün altı mosmor olmuştu, o kadar.
Evet arkadaşlar, öğretmenine yalan söyledim mi? 20. sorudayız. Evet.
Ben de söyledim. Nasıl söyledim?
Ödevimi başka birinden almıştım dedim, halbuki ben yaptım.
Bende de öyle olmuştu.
Kuzenim yardım etmişti.
Aynısı.
Evet arkadaşlar, 22. soru, hiçbirisinin taklidini yaptın mı? Evet tabii ki.
Herkes yaptı.
Dizi taklitleri, annem babam taklitleri hepsini yapmıştım ben.
Ben mesela sevmediğim bir kişi laf ediyorsa yaparım öyle.
<laughs> Ha, devam.
Veya tekrarlarım aynısı.
Devam. Evet arkadaşlar, bir soruyu silmek zorunda kalıp başımı belaya soktum çünkü gerek yok. Çünkü başımıza belaya sokmadık.
Hiç, yo ben başımı soktum birinin belası. Bir soktum, evet ben bir ay yapmıştım, evet yapmıştım. Bir de 2-3 hafta falan oluyor. Böyle kameramı denemek için bir adamı çekmiştim gizlice. Adam sonra beni polise götürmeye çalıştı.
<laughs> Manyak.
Dedi sapık mısın dedi, çıkıp dedim. Hayır hayır ben kameramı denemek istiyordum falan demiştim. O yüzden öyle, evet. Sen yapmadın galiba.
Ben ya karakola gidecek bir şey yapmadım yani, o yüzden sayılmıyor. 24. soru, oyuncaklarını hiç kırdın mı? Küçükken olsak da ben kırdım.
Hayır. Ben kırmadım. Gerçekten samimi, gerçekten dürüst bir insan. Bu zaten çoğu takipçilerim bilir. Hayır kırmadım. Dur. Evet arkadaşlar şimdi 22. sorudayız. Yok 23. pardon. İzinsiz araba kullandın mı? Evet kullandım. Küçüktüm. Efes'in orada araba babamdan arabanın anahtarını yürüttüm. Kullandım ama alttan babam sonra kapattı tabii. Sürmedim yani. Sürüyordum az daha basmışım pedalı falan yani ama durdurdu sonra.
Bir şey diyeceğim, boyun nasıl yetti?
Küçüktüm ya ne bileyim nasıl yetti. Yetti işte hadi. Hadi.
Şimdi ben söyleyeyim. Uçurumdaydık, ben 5 yaşındaydım. Araba uçurumdaydı. Ben de gittim, araba anahtardaymış. Vites de boştaymış.
Hüş.
Gaza bastım. Arabayı da çalıştırdım.
Oğlum ne ettin?
Nasıl çalıştırdıysam. Gaza bastım. Araba tahterevalli gibi olmuştu.
Tövbe estağfurullah.
Yarısı uçurumda, yarısı orada. Babam geldi kurtarmıştı öyle.
Gülme. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Arkadaşlar modum düştü şu an, kusura bakmayın. Lütfen like atın ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Hepiniz cansınız. Ve lütfen diğer videolarıma bakmayı unutmayın. Çoğu videolarım açıklama kısmında olacak. Son 10 videomu hep açıklama kısmına koyarım. Ya da az izlenen videolarımı koyarım. Ve evet görüşürüz arkadaşlar.
Saçıma bak. Görüşürüz.
Kuzenim de abone olun. King Deniz adı. Görüşürüz, bay bay.